Bunu kesinlikle kullanmıyorsunuz. Bir kere kullandım bir şey olmadı diyen arkadaşlar var. Bakın bir kereyle iki kereyle olmaz bu işler. Hiç kullanmamanız gerekiyor. Bu riske girmeyin. En kötü makina 30 bin lira olmuş arkadaşlar. 25-30 bin liradan aşağı çamaşır makinesi yok. Boşu boşuna makineyi temizleyeceğim diye bu uyduruk videoları izleyip inanmayın arkadaşlar. Biz temizliği doğal yöntemlerle yapacağız. Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çamaşır makinesinin detaylı temizliğini yapacağız. Bunun için de önceden sizlere çekmiş olduğum short videoları var. Kısa videolar. Bunlardan birkaç kesit bahsetmem gerekirse çamaşır makinesinin deterjan gözü nasıl sökülür, içerisinin detaylı temizliği nasıl yapılır, ayrıca buranın temizliğinin öneminden bahsettim. Sağ altta bulunan pompa kapağını açıp pompa gözünün neden temizlenmesi gerektiğini ve ne sıklıkla temizlenmesi gerektiğini anlattım. Bunu da temizliğini yapmanız gerekiyor çamaşır makinenizin düzgün performansı çalışması için. Ayrıca üçüncü olarak da burada çamaşır makinesinin kapağını açtığımız zaman bizim göremediğimiz yerlerdeki pisliklerden sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar burada bakın contasını görüyorsunuz. Bu contayı kesinlikle çıkartmayın yerinden. Çift taraflı yaylarla, kancalarla tutturulmuştur. Bu taraftan çıkartabilirsiniz ama iç taraftan çıkartmanız zordur. Çünkü bunun mekanizması içeridedir ve bunu çıkarttığınız zaman kolaylıkla yerine takamayabilirsiniz. Ben bile çıkartamadım yani. Öyle söyleyeyim sizlere. O yüzden dıştan temizlik yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Burada şu kapaktaki contayı açtığımız zaman şu altta bulunan bir devir daim gideri var arkadaşlar. Buradaki kalan suyu bu alttan göndermesi gerekiyor. Bunun çıkışını kontrol edin. Eğer burada tıkanıklık varsa diş fırçası vesaire bir kıllı bir fırçayla burayı temizleyerek açabilirsiniz. Ayrıca bu altta bulunan kazanın iç kısmında şuranın temizliği de çok önemli. Bütün makineye attığınız çamaşırların pisliği artığı burada birikir. Bunu da sizlere videoda, kısa videolarda göstermiştim. Buranın temizliğine çok dikkat edin. Makine burayı temizleyemez. Çünkü contanın altında kalıyor ve buraya herhangi bir şekilde deterjan ulaşmıyor. Ancak pislikler burada çok çabuk birikebiliyor. Bunu da contayı temizlemeden, çıkartmadan temizlemeniz gerekiyor. Buradan bir bez yardımıyla biz çamaşır suyu koyduk ve çamaşır suyu yardımıyla el yordamıyla burayı komple etrafını dönecek şekilde temizledik ve artık eskisi gibi tertemiz, yeni gibi oldu. Buranın temizliği yapılmazsa çamaşırlarınızda koku bırakır veya çamaşır makinenizin kapağı açık olduğu zaman eviniz pis kokar arkadaşlar. Bunun da temizliğine dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi yapacağımız işlem çamaşır makinesinin detaylı temizliği nasıl yapılır? Kazan temizliği yapacağız sizlerle birlikte. Kazan temizliği yaparken şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İnternette bolca dolaşan videolar var arkadaşlar. Birkaç arkadaş çok izlenme uğruna insanları mağdur etmeyi başardı ve birçok kişi bundan dolayı pişman oldu, mağdur oldu. Arkadaşlar çamaşır makinesinde kesinlikle çamaşır suyu kullanmamanız gerekiyor. Nedenini sizlere söylüyorum. Çamaşır suyunun içerisinde yoğun kimyasallar bulunmakta. Plastik aksamlarını, contalarını Şurada dönen kazanın bütün sistem bağlantılarını tamamen sıcaklıkla birlikte bozar arkadaşlar. Ayrıca devir daim pompasını da bozabilirsiniz. Makinenin ısıtıcısını da bozabilirsiniz. Makineniz alttan su kaçırabilir. Çamaşır suyu kullanırsanız eğer. Şunları söylemek istiyorum sizlere. Burada bebeğimizin kıyafeti yıkanıyor. Bizim iç çamaşırlarımız yıkanıyor. Ve biz bunu çamaşır suyunun etkisinde bırakırsak makinenin içerisinde kalıntı kalır. Ve biz bu çamaşır suyuyla yıkanan kıyafetlere, kalıntılarla oluşan kıyafetleri üzerimize giydiğimiz zaman tamamen mikroplarla, tamamen bakterilerle, kimyasallarla vücudumuz temas eder. O yüzden çamaşır suyu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ayrıca bir damla çamaşır suyunu bir ton suyun temizlediğini biliyor muydunuz arkadaşlar? Büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Bir ton su bir damla çamaşır suyunu ancak temizleyebiliyor. Ben bunu bulaşık makinesinde de anlattım. Çamaşır makinesinde de anlatıyorum. Kesinlikle bu makinalarda çamaşır suyu kullanımından uzak durun. Yoğun olsun, ultra olsun, kıvamlı olsun, beyaz olsun hiçbir şekilde çamaşır suyu kullanmıyoruz. Biz temizliği ne yapıyoruz? Doğal yöntemlerle yapıyoruz. Doğal yöntem nedir? Geçen birisi bana soru sordu arkadaşlar. Ya ben şimdi videoda genellikle beyaz sirkeyi tavsiye ediyorum. Ya hocam üzüm sirkesi kullansak olur mu? Olur. Üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Veya elma sirkesi kullanabilirsiniz. Ancak şöyle bir durum var. Makinenin içerisinde kalıntı bırakırsa çamaşırlarınızda bir miktar üzüm sirkesi koku bırakabilir, elma sirkesi koku bırakabilir. Ancak beyaz sirkenin hiçbir zararı yok ve kokusu da yok. Beyaz sirkenin kalıcı hiçbir kokusu yok. Yani bunu Azerbaycan'da izleyen arkadaşlar da var. Bana çok soru soruyorlar sağ olsunlar. Azerbaycan'da buradan selamlarımı iletiyorum. Beyaz sirkenin Azerbaycan'daki adı ağ sirke olarak geçer. Oradan ağ sirke olarak tedarik edebilirsiniz. Ayrıca diğer kullandığımız malzeme bizim karbonat. Bunu bütün marketlerde bulabilirsiniz. Biz bir paketin tamamını atacağız içine. Üzerinde 40 gram görünüyor. Bunun markası falan önemli değil. Herhangi bir reklam içeriğimiz yok. 40 gramlık bir karbonatı tamamen makinenin içerisine boşaltacağız ve sizlere birazdan bahsedeceğim en önemli konuyu söyleyeceğim arkadaşlar. Videoyu kesintisiz izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi burada bizim karbonatımızı attığımız zaman Azerbaycan'da bu karbonat olarak geçmiyor. Çamaşır sodası olarak da tedarik edebilirsiniz Azerbaycan'dan izleyen arkadaşlar. Üçüncü olarak limon tuzu kullanacağız. Limon tuzunu kullanma sebebimiz içerisinde oluşan kireçleri çözmek. Kireçlerin çözülmesi için limon tuzu çok güçlü bir etken ve doğal bir yöntem. Bunu bütün makinalarınızda kullanabilirsiniz. Bulaşık makinesinde de kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesinde de kullanabilirsiniz. Ancak benim geçen sene paylaşmış olduğum çamaşır makinesi temizlik videosunda şu tarz sorular gelmişti. Şimdi limon tuzunun 2-3 çeşidi var arkadaşlar. Bir tuz kıvamında olan küçük küçük parçacıklı olanı var. Şu an elimde tuttuğum gibi. Büyük parçacıklı olan limon tuzları da var. Eğer siz bunu direkt makinenin içerisine atarsanız makinenin kazanını haşat edersiniz, duman edersiniz. Makinenin kazanını bozarsınız arkadaşlar. Limon tuzu eğer taş gibi ise, irili ufaklı büyükse bunu Beyaz sirkeyle buluşturup bir bardakta erittikten sonra kazana dökmeniz gerekiyor. Bütün bütün parçalı şekilde dökerseniz limon tuzu tamburunuzu bozacaktır. Çamaşır makinenizde arızaya sebebiyet verecektir. O yüzden limon tuzunun da ufak parçacıklı olanını alırsanız makinenizde herhangi hiçbir sorunla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Bu üç malzeme bizim hayatımızı kurtaran malzemeler. Bulaşık makinesinde de çamaşır makinesinde de bunu kullanabilirsiniz. Pompa filtresinde güzel bir şekilde temizledik. Şimdi bizim bu temizliği yapmamızın ilk amacı makinamızda koku oluşmasın. İkinci amacı makinamız kendi kendini temizleme özelliğine maalesef sahip değil. Ve sizin sadece burada görmüş olduğunuz kazanın parlaması demek makinenizin temiz olduğu anlamına gelmiyor. Bu kazanın altında bu biriken toz, pislik, yağ, çamaşır lekeleri, iç çamaşır lekeleri bu kazanın tamamen altında birikiyor. Ve siz bu kazanın altını göremediğiniz için makinenin içini pırıl pırıl zannediyor olabilirsiniz. Kesinlikle öyle bir hataya düşmeyin. Eğer suyunuz kireçliyse bu temizliği 2-3 haftada bir yapmanızı tavsiye ediyorum. Suyunuz kireçli değilse yılda 2-3 kez yapsanız yeterli olur arkadaşlar. Şimdi bu malzemeleri koyacak olursak beyaz sirkemizi ne kadar koyuyoruz? Yaklaşık 2 bardak koysak yeter arkadaşlar. 2 bardak beyaz sirkeyi koyuyoruz buraya. Beyaz sirkemizi ilave ediyoruz. Şöyle direkt kazana koyabilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmez. Beyaz sirkemizi kazanımıza döktük. Şimdi diğer dökeceğimiz karbonat olacak arkadaşlar. Karbonatı da 40 gram demiştik. Markası falan fark etmez. Azerbaycan'da da çamaşır sodası olarak geçer. Bunu da kazanımızın içine tamamını boşaltıyoruz. Burada sirke ile karbonat tepkimeye girer. Biraz köpürme yapar. Gayet normaldir. Üçüncü eklememiz gereken de limon tuzu. Limon tuzunu da 2 yemek kaşığı ekleseniz yeterli olur arkadaşlar. Daha fazla eklemek isterseniz bir sorun teşkil etmez ancak bu kıvam yeterlidir. Şöyle bunu da ekliyoruz. 2 yemek kaşığı olacak şekilde. Ve işlem bu kadar. Şimdi en önemli konuyu geçiyorum arkadaşlar. En önemli konu nedir? Şimdi burada kapağını kapattığınız makinenizi en yüksek dereceye almanız gerekiyor. Çamaşır makinenizi boş çalıştırmanızı tavsiye etmiyorum. İçerisine 2-3 parça bez atarsanız çok güzel, sağlıklı olur. Bunu attık. Daha sonra ikinci yöntemi söylüyorum sizlere. İkinci yöntem, makinenin kapağını kapatıyorsunuz. En yüksek sıcaklığı almanız gerekiyor. En yüksek sıcaklıkta en yüksek programı almanız gerekiyor. Bakın en yüksek sıcaklığımız 90 derece. En yüksek devrimiz 1000 derece. 1000 dereceye aldık, 90 dereceye aldık. 2 saat 40 dakika programın süresi görünüyor. Şimdi burada en önemli detay şudur arkadaşlar.
İçerisine attığınız malzemelerle birlikte bu makineyi diyelim ki çalıştırdı ve ne kadar çalıştı? 2 saat 40 dakika toplam program, yaklaşık 1 saat 20 dakika çalıştıktan sonra iki programın ortasında makinenin bekleme tuşuna basmanız gerekiyor. Bunun nedenini söylüyorum. Bekleme tuşuna basıyorsunuz. İçerisinde oluşan karışım 90 derece sıcaklıkla beraber alt tabakada oluşan bütün yağı, kiri, her şeyi, kokuyu, mokuyu çözmesi için makinenizin 3-4 saat bu şekilde beklemesine müsaade edin. İçerisindeki karışımla makineniz 3-4 saat beklesin. Tamburunda o suyla beraber beklesin ve altındaki bütün yağlar, kirler çözülür arkadaşlar. Çözüldükten sonra yaklaşık 3-4 saat beklettikten sonra makinenin başlama tuşuna basın, programınız devam etsin. İçerisinden çıkan kire, pisliğe, yağ, kokuya inanamayacaksınız. Simsiyah katran gibi bir pislik çıkacak sizin makinenizden de emin olabilirsiniz. Bu videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günlerde kalın, takipte kalın.